Baba. Baba gitme.
Baba. Lütfen gitme baba.
Gitme.
Lütfen gitme baba. Baba. Nereye gittin baba?
Geçti kızım, geçti yavrum.
Babamı gördüm anne. Başımdaydı. Saçlarımı okşadı.
Rüya görmüşsün sen kızım.
Rüya değildi. Anne. Anne rüya değildi o. Baba. Rüya değildi. Sendin. O gün gördüğüm rüya değildi. Sen gelmiştin. Çocuktum ben. Hastaydım. Daha gitmemiştik buradan. Rüya değildi. Baba, ben yıllarca seni anneme sordum. Yıllarca fotoğraflarından bir baba büyüttüm hayalimde.
Dur kalkma. Yat dinlen. Yorma kendini.
Baba, baba ben bu anı hiç böyle hayal etmemiştim. İçimden ne gelir? Seni görünce nasıl hissederim bilemedim. Ama şimdi sanki yıllardır seni tanıyormuşum gibi. Sanki seninle büyümüşüm gibi. Sanki... <laughs> Baba. Baba ben biliyordum. Bu dağın beni çağırdığını, buraya gelmemin bir sebebi olduğunu biliyordum baba. O sebep sendin. <laughs> Sendin baba.